Kimse Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti topraklarını Rumlara peşkeş çekemez. Onu verdin, bunu verdin, bunu verdin, onu verdin. Biz ne alacağız? Zaten adanın yüzde altmış beşini biz şu anda kaybettik, bıraktık. Biz alalım Kuzey, Güney Kıbrıs'a gidip alalım demiyoruz. Ama kendi devletimize, kendi egemenliğimize sahip çıkalım. Kendi topraklarımıza sahip çıkalım. Bunun kavgasını veriyoruz. Bunun mücadelesini veriyoruz. Milletvekili yeminimizin içinde de bu vardır. Cumhurbaşkanının yemininin içinde de vardır. Ama kaç kişi yeminine sadık çıkıyor? Acaba Cumhurbaşkanı yeminine sadık çıkıyor mu? Bunlar hepsi de soru işaretidir. Ama ben bunu yaptığım için Zorlu Töre'de işte o tarafta Elam vardır, bu tarafta da Zorlu Töre vardır, filan vardır, falan vardır demek tek kelimeyle Rumlara hizmet etmektir. Başka bir şey değildir. Biz Rum halkına saygılıyız. Onlar güneyde yaşasınlar. İster adını Kıbrıs Cumhuriyeti koyarlar, devam ederler. İster başka bir şey koyarlar ama Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti burada vardır. Topraklarıyla vardır, güzel yurduyla vardır, Mesaryasıyla vardır, Girnesiyle vardır, Karpazıyla vardır. Nüfusuyla, halkıyla vardır. Hiç ayrım yapmadan ifade ediyorum. Kıbrıslı, Türkiye'li ayrımı yapmadan ifade ediyorum. Vatandaştır, vatandaş değildir ayrımı yapmadan ifade ediyorum. Hepsi bizim kardeşimizdir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yaşayan herkes vatandaş olsun veya olmasın, devletimizin koruması gereken insanlarımızdır, halkımızdır. O, hepimiz bir halkız, bir bütünüz. Dolayısıyla bundan sonra yolumuza daha açık ve net bir şekilde devam etmemiz gerekir. Müzakereler Cuma günü iki lider buluşmayacakmış. A B D'yi protesto etmiş. E şimdi iki müzakereci buluştular. Bir yolunu bulup da işte gelen hafta başlayacak veya on beş gün sonra başlatacak. Bakın Rumlar ne diyor? Acelemiz yoktur diyor. Dayanmak meselesidir diyor. Kıbrıs meselesi. Dayanmak meselesi. Biz de ifade ediyoruz. Biz de dayanacağız. Devletimize sahip çıkarak, vatanımıza, bayrağımıza, ana vatanımıza sahip çıkarak, halkımıza sahip çıkarak, topraklarımıza sahip çıkarak biz de dayanacağız. Ve bu oyunu hem Avrupa'nın oyununu, hem Rum tarafının oyunu, hem emperyalist düşünen Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne karşı biz de dayanacağız ve biz kazandık yetmiş dört Mutlu Barış Harekatı'yla. Biz kazandık, kazancıklarımızı Lozan Anlaşması nasıl yapıldıysa da egemenlik pekiştirildi. Biz de yapılacak olan bir anlaşmada egemenliğimizi, devletimizi pekiştireceğiz. Eğer böyle bir anlaşma olmayacaksa da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Anavatan Türkiye ile Devam edecek. Elbet bir gün gelecektir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de Kosova gibi tanınacaktır. Filistin devleti gibi tanınacaktır. O gün çok yakındır diye inanıyorum. Saygılar sunarım.